Sayın Cumhurbaşkanım, bir şişe akımı vardı efendim. Denemek ister misiniz acaba?
Ha, tabii, tabii şöyle ver bakalım.
Yapmak ister misiniz?
Hasan al şunları.
Şöyle uzatayım.
Şöyle dolar, euro, üçü dördü görsün inşallah diyelim.
İnşallah başkanım.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım.
Olsun. Olsun. Hayırlısı böyleymiş. Hayırlısı böyleymiş.
Sağlık olsun başkanım.
Şöyle Bay Kemal'le eski günlerdeki gibi oluyor muyuz?
Tüh ya.
Bu çok çok önemli değil. Üzülmeyin, çok çok önemli değil. Asıl önemli olan şu. 2023'te tekrardan iktidar oluyor muyuz?
İnşallah başkanım.
İnşallah başkanım.
Bu ne ya? Sen kimsin ya? Terbiyesize bak ya. Ha, maşallah. Maşallah.
Tebrik ederim başkanım. Tebrik ederim.
Şöyle bir alkış alalım.
Bravo başkanım.
Tebrik ederim. Emine abim. Gel şöyle sana bir müjdem var, gel bakalım. Bunlar tencere tava, hep aynı hava. İnanın bu...
Başkanım. Başkanım. Mitingde değilsiniz. Karantinadayız artık.
Öyle mi ya? Yani bünye o kadar alışmış ki inan hiç farkında bile olmadım. Neyse, hava zaten şöyle soğuk. Hadi gir içeri bakalım.
Buyurun başkanım.
Girelim içeri.
Başkanım buyurun. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Çok geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Al şuradan çek bakalım.
Alayım başkanım.
Evet.
Başkanım yetersiz bakiye.
Nasıl yetersiz bakiye ya? Ver şunu bakalım.
Başkanım bir siz de kontrol edin isterseniz.
Ey post yağısı. Sen kimsin ya? Terbiyesize bak ya. Şimdi bir deneyim bakayım.
Aa, çekiyor başkanım.
Gördün değil mi?
Evet.
<laughs> Al, bu senin herhalde. Şu da benim değil mi?
Evet başkanım.
Heh. Hadi patronuna selam söyle hemen, sağ olasın.
Afiyet olsun. Aleykümselam başkanım.
Sağ olasın. Sağ olasın.
Ama Behlül bugüne kadar tanıdığım kadınlardan çok farklısın dedi. Ben senin gözlerinin masumiyetini seviyorum dedi bana.
Ya Emine Hanım, Allah aşkına Aşk-ı Memnu mu izleyeceğiz ya?
Kafanda hiçbir planın olmadığını biliyorum.
Yani şöyle Diriliş Ertuğrul'u, Son Osmanlı'yı falan açsana.
Ve neler çektiğini biliyorum dedi.
Allah aşkına entel dantel şeyler izletiyorsun bize ya.
Demek hiç gerçek anlamda sevilmemiş.
Ben yatsının son farzını kılayım geleyim ya.
Yazık.
Başkanım Kemal Bey hatta geçmiş olsun dileklerini iletmek için telefon ettiler.
Öyle mi?
Evet başkanım.
Maşallah. Bay Kemal, hangi dağda kurt öldü ya? Karantina bitti, daha yeni arıyorsun ya. <laughs> Neyse hadi kapa. Önce sen kapa ya. Hayır, önce sen kapa ya. Kapamıyor.